Bismillahirrahmanirrahim. Cihat karlı bir alışveriştir. 3. Müşriklerin Allah'ın varlığını kabul eden, böyle bir inança sahip olan kişiler olduğunu arz ediyorduk. Birçok ayet bu gerçeği ortaya koymaktadır ki Mü'minun suresinin 84 ve 89. ayeti celilelerinde de Cenab-ı Hak Efendimiz'e tevhid inancını kabul etmeyen ama Allah'a inanan müşriklere üç şeyi sormasını emrediyor. Birinci soruyu önceki sohbetimizde arz ettik. Neydi? Onlara de ki, sor ki, eğer biliyorsanız bu yeryüzü ve üzerindekiler kimin? Onlar senin bu soruna Allah'ın diyecekler. Sonra ki ayeti celilede yine onlara sor, şu gökler, yedi gök, sema ve arş kime aittir? Yine onlar diyecekler ki Allah'a aittir. Efela tettegûn? O halde Allah'tan korkmuyor musunuz? Üçüncü soruda şu: bütün bir mülkün sahibi, evet, ve hiçbir şeye ihtiyaç duymayan, hiçbir şey tarafından korunmayan ama her şeyin kendisine muhtaç olduğu ve her şeyi koruyan olan, evet, kimin, kimdir? Diyecekler ki, biliyorsanız kimin? Diyecekler ki Allah'ındır. Feyegulûne lillah. Fe ennâ tusharûn. O halde nasıl oluyor da sihire kapılıyorsunuz, büyüleniyorsunuz? Evet, görülüyor ki bu üç ayeti celilede onların Allah'a inandıklarını, bütün mülkün ona ait olduğuna, bütün göklerin ve arşın Rabbinin Allah olduğuna ve yeryüzünün ve onun üzerindeki her şeyin Allah'a ait olduğuna inandıklarını görüyoruz. Ama tevhid inancına gelince La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin ve kurtulun ilkesine yanaşmıyorlar ve iman etmiyorlar. İşte müşrikler demek ki Allah'ı inkar edenler değil. Allah'ın varlığını kabul ettikleri halde Allah'a şirk koşanlar. Peki bu şirk nasıl oluyor sorusu elbette <clears throat> karşımıza çıkıyor. İnşallah bundan sonraki sohbette bununla ilgili bilmemiz gereken asgari bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ve şunu unutmayacağız ki Yusuf Suresinin 106. ayeti celilesinde Cenab-ı Hak bütün insanlık için kıyamete kadar devam edecek bir gerçeği hatırlatıyor ve buyuruyor ki وَمَا يُؤْمِنُ اَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ. Onların çoğunluğu Allah'a inanmazlar. İlla ve hum müşrikun. Müşrik olarak inanırlar. Şirke düşerek inanırlar. Şirkli bir iman ile Allah'a inanç ortaya koymaya çalışıyorlar. İşte bu şirktir. Bu inanca sahip olanlara müşrik denir. Küfrün ve kafirin dört kısmından, dört tipinden biridir. Diğer üç tipi ise inkar edenler, kafirler, inanmadıkları halde mümin görünenler, münafıklar. Allah onlara hidayet nasip ettikten sonra o hidayetin ayrılmaz parçalarından herhangi birini inkar ederek irtidat edenler. Rabbim muhafaza buyursun.